Merhaba hanımlar, hoş geldiniz mutfağıma. Bugün muhallebi yapıyorum. Tam kıvamında iki buçuk su bardağı sütüm var. üç yemek kaşığı unum var. bir çay bardağı toz şekerim var. Bir vanilyam var. bir yemek kaşığı tereyağım var. Şimdi malzemeleri alıyorum. Unumu da koydum. Şimdi bunu pürüzsüz gelene kadar karıştıracağım. Güzelce unumu erittim içinde. Hiç pütürü kalmadı. Şimdi aygazımı yaktım. Kısık ateşte karıştıracağım. Hiç e, karıştırmayı bırakırsam pütür pütür olabilir. E, kremam güzelce kıvamını aldı. Kaynamaya başladı. Pürüzsüz oldu ama. Çok güzel oldu. Pastalarınıza yapabilirsiniz. Sütlü tatlarınıza yapabilirsiniz. Yağımı koydum. Bir paket vanilyamı koyuyorum. Karıştırıyorum. Muhallebim çok güzel oldu. O kadar kıvam, kıvamlı oldu ki. Birebir ölçüsünü yaparsanız çok güzel tutuyor. Kesinlikle pütür olmuyor. Muhallebim oldu. Kaynattım. Tereyağından da kaynattım. Şimdi kapatıyorum altını.